Peki, borsa tarafına bakalım o zaman bir de. Bugün Bank of America raporundan sonra bankalar öncülüğünde borsada sert yükselişler gördük. Sizce bu yeni bir trendin başlangıcı olabilir mi diye sormak istiyorum. Bir de en kötüsü geride kaldı diyebilir miyiz yoksa bunun için erken mi?
Açıkçası paranın maliyetinin bu kadar yüksek olduğu yerde bu birinci kıstasım. İkinci kıstasım, yabancıların eline geçebilecek TL miktarı kısıtlı. Şimdi burada hani bahsi geçen kurumun elbette bir raporu olabilir, belli normalleşme düzeyinde yatırımcılarına vermiş olduğu kararlar olabilir ama son çeyreğe baktığımız zaman yerli aracı kurumlarda çalışan analistlerimizin bu normalleşme süreci başladığında daha CDS'ler daha düşmeden bankalar özelinde bir vurgusu vardı. Hatta bizim araştırma, strateji ve araştırma departmanımız bankalarla ilgili en kötü olabilecek regülasyonların geldiği gün, ertesi günü Yapı Kredi ile Akbank'ı model portföyüne ekleyerek bununla ilgili olan beklentilerini de ortaya koymuştu. Şimdi tabii ki söylemeye çalıştığım şey şu, şu anda hali hazırda Türk bankaları ile hep Londra deriz ama artık yani adı öyle kalmış. Yani artık şöyle diyeyim, yurt dışı yerleşiklerle yurt içi yerleşikler arasındaki bu türevle bu TL akışında bir şey var. Regülasyon var hala. Dolayısıyla diledikleri kadar TL bulamıyorlar. O zaman da mevcut TL'lerini en verimli bir şekilde kullanmak onların ortak amacı. Şimdi uygulanan politikalara baktığımız zaman da şu aşamada biz işte sürekli olarak değer kaybeden bir TL'den yüksek daha faiz marjlarının, faiz rakamlarının yukarıya çıktığı bir seviyeden bahsediyorsak, geçtiğimiz dönem içerisinde bankalar ne yapıyorlardı? İşte belli bir kaynak maliyeti vardı. 30 diyelim ama regülasyonlar onları eğer kredi verecekse 20 ile 25 ile kredi vermeye zorluyordu. Dolayısıyla ters spreadler vardı. Şimdi yavaş yavaş bunlardan geriye döneceksek ki bu zorlu zamanları bankacılıktaki özel sektör bankalarımız yine beklentilerin üzerinde karlarla günü tamamlamayı başardılar. Diğer komisyon gelirlerinden, giderlerinden, hazine gelirlerinden, kağıt portföylerinden. Şimdi bir de normalleşme gelecekse eğer, o zaman bankalarımız bu süreç içerisinden diğerlerine göre birazcık daha aradan sıyrılabilir. O yüzden de bankaların bu dönem içerisinde ve de öngörülebilirliğin de arttığı bir dönemde ve görece fiyat kazanç oranlarını sınai endeksle karşılaştırdığımızda yine bir hani geçmişe göre veya diğer ülkelerin bankalarına göre iskontolu bulduğunda bu gelen şeyleri, alımları veya alım tavsiyelerini açıkçası çok böyle şeyle karşılamıyorum, hayretle karşılamıyorum. Zira dediğim gibi strateji ve araştırma raporunun model portföyüne baktıklarında hem model portföy hem döngüsel portföye bizim araştırma departmanı uzun zamandan beri hem Yapı Kredi'yi hem Akbank'ı taşıdıklarını görürsünüz.